Kıymetli gezgin dostlar, bugün de Sarıkamış Kayak Merkezi'ndeyiz ve teleferiğe bindik, yukarı çıkıyoruz Bayraktepe'ye doğru. Bayraktepe toplamda iki bin yedi yüz metre rakıma sahip. Sarıkamış'ta kayak yaptığımız en üst tepe diyebiliriz. Şimdi çam ağaçları arasında böyle pistlerimiz mevcuttur. Bakın etraf çam ağaçlarıyla, sarı çam ağaçları ve dünyada Alplerde bulunan, sadece Alplerde bulunan kristal karıyla e, en güzel kayak merkezlerinden, en kaliteli kayak merkezlerinden bir tanesi. Toplamda dokuz pistimiz bulunmaktadır kıymetli misafirler. Ee, ve bunların tabii dokuz pistin toplam uzunluğu yirmi beş kilometredir. İki tanesi bu pistlerden arka, şu gördüğünüz tepenin arka tarafına, Karanlık Dere dediğimiz yere doğru iniyor. Onun dışında beş tanesi buradan aşağıya doğru e, ara noktaya kadar iniyor ve ara noktadan iki tanesi de oteller bölgesine kadar inmekle birlikte toplam dokuz piste sahip ve Türkiye'nin en kaliteli karının bulunduğu Sarıkamış Kayak Merkezi bu şekilde çam ağaçlarıyla, sarı çam ağaçlarıyla buradan görebiliyoruz. Kıymetli gezgin dostlar, burası da Sarıkamış Kayak Merkezi'nin alt kısmı, yani buradan teleferiğe bindiğimiz yerler. Şu aşağı kısım konutlar bölgesi, oteller bölgesini görüyoruz. Bu tarafa döndüğümüzde buranın ilk otellerinden olan Sarıkamış Otel, e, Sarıkamış'taki Toprak Otel ve yandaki Çamkar Oteli görüyorsunuz. Bu tarafta pembeli kırmızılı olarak gördüğümüz yer teleferiğe binip oradan yukarı çıkmak için teleferik biniş merkezi. Bu tarafa dönüyoruz. Kayak pistini, evet, çam ağaçları arasındaki kayak pistini buradan yukarı çıkıyor. Snowboardlar için burada bakın bu yaptıkları tepelikler snowboard için yaptıkları tepeliklerdir. Buradan atlayış yapılıyor. Evet, çok güzel kar mevcut ve kar yap kar içinde kayak yapılabiliyor. Bakın çocuklar burada kayıyor kızaktan. Çok güzel. İnsanlar eğleniyor. Evet. Çocuklarımız eğleniyor burada. Şu şekilde dönüyoruz. Bu tarafta da Sarıkamış Kütük Evi. Ee, evet. Valiliğe bağlı İl Özel İdaresi'nin e, yaptırdığı ve işlettiği bir kafeterya olarak kafeterya olarak işletiliyor. Bu şekilde Sarıkamış'ta karımız mevcut ve kayağımızı yapabiliyoruz. Herkesi buraya bekliyoruz arkadaşlar. Bu güzelim sarıçam ormanları arasında ve İsviçre'de ancak bulunan kristal kar pistlerinde Sarıkamış'a doğru şu anda kayağa geçeceğiz. Evet. Evet, kayağımız başladı aşağıya doğru. Gel gel. Gel seni de çekeyim. Evet. Evet, çok güzel. Sarıçamlar arasında kayıyoruz.